GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime köy içinde mükemmel bir e, arsamıza getirdim. Köy evimize getirdim. bin üç yüz beş metrekare olan bu köy evimizin tam içindeyim. Ve e, eski bir yapı, taş bir yapı, taş evden oluşuyor. Ve içinde dört beş tane e, zeytin ağacı, bir tane incir ağacımız var. İki tane de bakın, bir tanesi burada, bir tanesi de burada, bir tane e, şeyimiz var. Dut ağaçlarımız var. İçi kullanılabilir. E, bin iki yüz metrekare aşağı yukarı kullanılabilir bir bölümü var. Ve gördüğünüz gibi eski bir yapı, taş ev, bin üç yüz beş metrekare olan, yan tarafına da ufak tadilat yapıp evi büyütebilirsiniz. Bakın hemen incir ağacımızın altından yavaş yavaş köyümüzün hemen yan tarafına doğru bir köy evimizin yan tarafına doğru bir gidelim. Bakın hemen dışarı bir tane eski bir tuğladan, yığma tuğladan yapılma bir e, tuvalet yapılmış. Ve artı buradan da köy evimizin önünde de bakın asma asma var. İçi yani taş, büyük taşlarla örülü bakın. Taş ev dediğimiz bir yapı var. Hemen yan tarafında hemen asmanımızın bakın altından geçiyoruz. Hemen bu tarafta nar ağaçlarımız var. Yan tarafında da ufak e, çaplı bir depo, ardiye gibi şey yapılmış. Buradan da bu şekilde yerimizin hemen arka tarafında. Burada da bir tane dut ağacımız var dediğimiz gibi az önceki söyledim. Ve şuradan da evimizin hemen yan tarafına doğru geçelim şuradan. Bakın hemen buradan girişi var. İçini tabii ki yıkık dökük olduğu için şu anda pek giremeyeceğiz. Ve şurada da tuvalet yapılmış bir bölme. Burada da bakın hemen bir artı bir gibi bir oda yapılmış. Taş evimiz de hemen buradan da yıkılmış vaziyette. Buradan da geçişi var.
Ufak tefek tadilatla yaptıktan sonra mükemmel bir konuma geçirebilirsiniz. Yerimiz bu şekilde. Hemen zeytin ağaçlarımızın, yemiş ağacımızın hemen dibindeyiz. Ve kadastro yoluna da aşağı yukarı yirmi yirmi beş metre ya da otuz beş metre, onu da açıklama kısmında yazacağım. Yerimiz bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Sağlıcakla kalın.
GÖNEN Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.